Ay dur, yanlış yeri açmayayım lan. Heh. Az önce böyle muhabbeti sordunuz. Rygrad News'da bir şeyler var mı? Kaçıncıda kalmıştık cilt ya? on iki miydi? Bunu gördük mü? on ikide kaldık. Tamam, on ikiye baktık ama değil mi? on üçü açıyorum. Gelecek, yukarı doğru kapanacak bu şey. Söyle adını. Bir dakika durun. Kulaklığım çalışmıyor. Sıçtık. Bakalım neler varmış. Bu video bozuk, evet. Gelecek, yukarı doğru kapanacak. Uçan köpek balığı. Rygrad oyun, oyununun altında imzası bulunan Tuğkan Göltaş son yayınında gelişme aşamasında olan oyunu incelerken birkaç bug gözlerden kaçmadı. Bu buglardan en çok dikkat çekicisi uçan köpek balığı oldu. Bu ilginç ve eğlenceli anlarda ise geliştirici ekibin demirbaşı, lan geliştirici demirbaşı ne amına koyayım, direkt kendisi zaten. Mert Boyi bir yayın gitti ya sanki, sözleri yüzlere tebessüm ettirdi. Bu şey. Samuray'ın baltası, Samuray'ın yaptığı tasarım. Rygrad News büyüdü. Arkadan bir de Rygrad News büyüyor amına. Yeni animasyoncu bulundu mu? Hayır. Emek kokuyor. Var bir iki animasyoncu da onlar hazır animasyon indirip paylaşıyor amına koyayım. Emek kokuyor. Rygrad hayranı Jarix, Tuğkan Göltaş'ın illüstrasyon çalışmasında bulundu. Yapmış olduğu bu çalışmayı sadece Rygrad News'ta paylaştı. Kendisi ne abartmışsın, bir tane yılan koymuş ya. Allah Allah. Evet. Cilt on dörde bakayım. Oo! Testteyken, <laughs> Diver doğru söylüyor. Testteyken bir tane raft yaptım kendime. İki tane de yelken koydum. Bir tur attık falan. Sonra bir yerde öldüm ben. Doğdum. Sahile geldim. Islığı bir koydum. Denizin soğuk sularından gelen, <laughs> denizin ötesinden benim yaptığım raft uçarak geldi. Önüme kondu ve sahile çıktı. Çok enteresan bir andı yani. Ve o sistemin olmasını istedik o an. <laughs> Gerçekten. Murat abi hoş geldin. Oyun içi yeni sızıntılar. Rygrad'ın tasarımcı, tasarımcı ekibi oyun hakkında geliştirmelere devam ederken aralarındaki gizli muhbirimizin bize vermiş olduğu bir görüntü var. Görmüş olduğumuz görüntüde tasarımcılarımızın yeni bir tasarım hakkında çalışıldığı görülebiliyor. Kamp ateşi. <laughs> Muhbirimizle yaptığımız röportajda şunları. Kim lan bu muhbir? Ekibimiz çalışmalarını hızlandırdı. Ortaya çok güzel görüntüler çıkacak. <laughs> Ekip büyüyor. Rygrad'ın üç D tasarım ekibinde gözle görülür bir artış var. Tuğkan Göltaş ekibini büyüterek oyunun gidişatını hızlandırdı. Paracık tasarımı yapmışlar lan.
Ne böyle egoist gibi paranın üzerine benim logoyu mu koyacağız oğlum? R güzel bak. Evet böyle artist artist şeyler yapıyorlar işte. Konsept çizimler. Bunu sikim bizimkinden güzel olmuş lan bu. Bunu kim yaptı ya? <laughs> Okboss. Bu şekilde bir atmosferde olabilir. Sadece fikir. Bu direkt hazır temadan yapmış bunu. Hazır temadan kastım. Neydi o ya? Bir tane oyun T P M miydi? Hazır bir tema var. Medieval tema. Oradan yapmış ama güzel olmuş. Bayağı iyi değil mi? Vallahi sevdim ha. Bunlar kolay şeyler tabii. <laughs> Biraz moral bozuyor. <laughs> Aa, ateşi yakmışlar. Tamam, aferin lan. İşte böyle ya. Dur bakayım. Bak bu da çok tatlı duruyor işte. Böyle bir görsel, böyle bir atmosfer. Ama bunun canlı olması lazım. Ya oyun içi sahne yapacağız ya da görsel üzerinden animasyonlarla hareketlendireceğiz. Bizim menülerle aynı zaten bu. Önceden paylaştılarım vardı. Onlara böyle ekleme yaparak kin seviyelerini de çizdim. Bu çizimleri kullanıyoruz zaten. Klosk ne yapmış? Devam et. Yeni oyun. Oyun yükle. Güzel. Ya bu adam tabii aset olarak satılan bir adam ama güzel. Sevdim. Şık. Abi oyun iyi duruyor fakat grafiklerde gelişmemiz gerekiyor. Gelişmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Abi değiştirebilir misin? Direkt oyunu buna yaptırın. Bu neymiş? Aha dur, ateş yapmışlar. Evet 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 evet. Aynen böyle. Aynen böyle. Lan sinek bak üç gündür buradasın, bana beni tacizliyorsun. Harbi söylüyorum seni Airsoft'un içine koyar ateş ederim ha. Kullanmak için arka plana atıyorum. Sail Animal Survive. Bu web tasarım yapan bir arkadaş. P V Save diye. E, hazır temamı kullanıyor bilmiyorum ama güzel, vizyonu güzel. Ve bu görsellerin hepsi de yapay zeka ile oluşturulmuş görseller. Ve nedense çok şık duruyor. Ee, bu da yapay zeka. Ayarlara bakalım. Vallahi çok güzel ya. Helal olsun lan size. Bunlara sonradan gireceğim. Bunlar en son işler olduğu için. Bakayım şuna, bu da güzel duruyor. Bu Medieval Dynasty mi lan?
Değil mi? Aha. Tuğkan Gönültaş seviye on. Ateşi oynuyor arkada. Bir de bu adam animasyon atarsın, böyle bir sağa bakar, bir sola bakar, bir yukarı bakar, bir arada bir böyle bir bakışlar falan güzel olabilir. Bakayım. Eh, güzel. Bu arkadaş iyiymiş. Rygrad ne yapmış lan bu? Komple hood şey mi yapmış? Template mi yapmış? Kim bunu yapan? Rollcat. Bak. Başka ne var? Bu yine az önceki tarzda web tasarım üzerine. Yani bir nevi sistemlerin rehberi, wikisi tarzında kullanılabilir. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Goy goydayız şu an, muhabbet ediyoruz. Rygrad'da neler yapmışlar onlara bakıyoruz. İzleyicilerin yaptığı şeyler. Yapay zeka özü. Olay görsel de baba bak. Arkaya güzel oluşturulmuş bir görseli çaktın mı üzerine ne yaparsan yap güzel duruyor. Cidden güzel şeyler var. Harbiden öyle. Bak yapay zekalara bakacağım şimdi. Şunu çok beğenmiştim ben. Buna dedim. Arkadaşlar dedim şu görseli hareketlendirebilir misiniz? Var mı o yeteneğe sahip olan arkadaşlar? İşte hafif bir rüzgar efekti olur. Hafif bir tozlar uçar. Ateş oynar. İşte ne bileyim ağaçlardan arada bir yapraklar düşer. E, ayın ışığı sol yukarıdan hafif süzülür. Bunlar güzel detaylar olur sabit görüntüde. Çok göz yoruyor. Bakalım. Ayarlar kısmını çalışmış. Güzel. Bunlar aynı, aynı, aynı. Yorum. Bunların yazıları çok büyük. Yapay zekaları buraya atmışlar. Vur bana. Bu ne lan? Ha, o bize gelmez. Rygrad. Elraenn, Rane, Holmes, Cordyceps. Bu ne oğlum? Chivalry.
Benim bilgisayar şu an var ya feci... Aa. Efekt mi var burada? Dalga efekti var. Ya dalga hareketli. Amına kodumunun artık. Nasıl kurtulacağım senden ya? Var oğlu var abi işte. Bir sürü şey var. Bunlar menüler, konsept çizimler bunlar. Fan videoya bakalım. Fan videoda da bayağı güzel şeyler yapılıyor. Mesela bu şu an oyunda duruyor. Denemelik. Bunun daha hareketli müziklisi vardı. Olmamış. Müzik olmamış. Şey güzel de. Bu arada olmamış dediğim kötü anlamında söylemiyorum bunu. Bir dokunsan güzel olur. Bak yağmur efekti atmış mesela buna. Bunlardan bahsediyorum, giydirme. Witcher. Witcher kafası. <laughs> Canını yerim seni ya. Janti senin canını yerim, canını. <laughs> Küfür gibi bitti bir de. Abi orada para bitti ya. <laughs> Edik zor. Oy efektler falan. Şimdi bunları bir arka arkaya izleyince hepsinin içindeki çok güzel kısımları böyle kafamda yine bir birleştiriyorum. Feci bir şey çıkıyor. Bu dediğim ok atma kısmını kim yapmıştı bizim ya? Tamam bunu kaldırdık. Bu kalktı. O gidiyor. Ha Leorix. Tamam ben yaptım abim. Leorix'le ben yaptım. Tamam o nerede o? Ha burada. Bak bu. Bunun arkaya bir tane video çekilebilir. Şimdi gelecek oku. Gel lan.
Lens Games. Hmm. Bunları böyle amına kodumun sineği. Amına kodumunun. Arsız. Fena vururum. Oğlum bak böyle gereksiz her şeyde müzikle uyumlu olacak diye sürekli efekt vermenize gerek yok. Hepsi çok güzel. Tamam, burada da fan videolar dönüyor. Sinek V S S kim alır? Abi sinir oldum. Dört gündür yapıştı ya. Ekran görüntüleri. Bak bunlar da yine galiba bizim karakterler mi? Yok değil. Bizim mi lan bunlar? Tamam, bu arkadaş oyun sahnesi yapıyor. Okboss aklımda dursun. Ama bizim karakteri kullanması lazım. Şu an Aa, Zep başlamış bir şeylere. Zep kıyafetlerimizi giydirecek. Kıyafet tasarımcısı. Tabii bizim karakterler bunlar değil. Şimdi modeli aldı, o yapacak. Bu oyundaki bir tane şey haydut N P C. <laughs> Ee, tamam bunları biliyoruz zaten. Unity Asset'ler, Soundtracks. Baran'ın bir tane ya size bir sürpriz var aslında, onu bir dinletsem mi ya? Şşş. He? Burada fena şeyler dönüyor. üç D modeller. Burada bizim modellemeler dönüyor. Asıl P K diye bir oda, orayı açmıyorum. Orası, aa bak bu. Ne demiş? Yakın çekim olarak. Aslında Amnesia da güzel yapıyor. Yapmıyor değil. O da potansiyel kişilere girer aslında. Bakıyorum. Gayet güzel. Yılan yapmış Oğuzhan diye bir arkadaş. Ama bunu animasyonunu yapmak lazım. Böyle sadece yılanla bitmez tabii bu. Örümcek yapanlar var. Dinleteyim mi size? Bak git! Bir daha koluma değme amına koyayım. Bir sürü yer var. Ne kadar hassas noktam var, oraya geliyorsun. Üç gündür bu sinekle mücadele ediyorum. Aa! Hmm. Kapıyı açtı oğlum. Kapıyı açtım, yedi tane daha giriyor. Kışın ortasında bu ne kadar sinek var ya. Bak yanlış anlamayın bak. Bunlar si- sinek geçişler bak. Dur bakayım, günahını almayayım.
Güzel. Animasyon olarak güzel. Sanırım ben şeyi sevmiyorum. Biraz atmosfer seviyorum. Yani gri tonları yetmiyor. Basit kalıyor gibi. Sinek versus. <laughs> Dur bakalım. Ha, H Q Survival Pack değil mi o Mert? Doğru. Başka ne vardı babalar? Baran bir tane dinlet, bir tane yolla bana hadi bir şey dinletelim. O benim senden özel rica ettiğim şeyi bir dinleyelim mi la? Bakayım anlayacak mı chat'tekiler? Onu bana bir yolla la. Hayır, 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 hayır. Fersah değil oğlum, ne iş var Fersah burada? Tam medieval konsepte girmişsin, böyle hayatta kalmaya çalışıyorsun. Fersah fersah başlıyor. Toplayıcı yapmaya çalışmış. Güzel olmuş. Özel challenge'lara bakalım. Deli Bal Soundtrack değil değil. İsayev animasyonda iyiyim diyor. Bir konuşamadık. Toplantı yapacağız onlarla. Tunç bunları dizayn eden. Tunç zaten potansiyel kişiye girdi. Aa, parmaklarımı kırdım. Yakalayacağım onu, yakalayacağım. Konsun bir his, hislerimi bir kontrol edeyim. Bu ne yapmış? Refleks de direniyor. Yani güzel. Skrinyo. Baran galiba yayında değil ya.